Arkadaşlar. Sizlerle beraber Minecraft Bedrock yeni bir harita. Hadi Mert, nereye basıyoruz?
Start. Arkadaşlar, bugünkü oyunumuzda ben varım.
Hadi.
Ready, go. Arkadaşlar, şimdiden söyleyelim. Küçük çocuklar izlemesin, bazı korkunç şeyler var.
Evet. Hızlı.
Arkadaşlar ben şimdi sandıklarda şalter bulmaya çalışacağız.
Evet. Mert, pek sesin duyulmuyor olabilir, bilmiyorum. Burada yok.
İnşallah.
Ben en son nerede bulmuştum bunu?
Arkadaşlar şalter.
Şurada bir yerlerde bulmuştum sanki.
Arkadaşlar, biz bu haritayı önceden oynadık. O yüzden biliyoruz yani fıçılardan falan şalter bulacağımızı.
Yani nereden biliyorsunuz falan demeyin.
Evet.
Burada ulan adamlar fıçı eklemeyi mi unuttu lan? Heh, burada değil.
Aytu, bende iki tane şalter var. Sende kaç var?
0.
Kaç?
Pardon, 1.
Üçüncüyü buldum ben.
Tamam, bende bir tane var.
Son bir tane kaldı.
Al Mert, al.
Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Aa, biz bir tane bulamıyorduk hep, değil mi? Nerede acaba?
Lan ben attım ya sana. O değil mi?
Hayır. Hayır. Beş tane gerek ya.
He.
Bir tanesini bulamıyorum. Doğru.
En son ben bulmuştum ama.
Şu mu yoksa?
Oğlum benim baktığım niye hiçbir yerde fıçı yok lan?
Sen bulmuştun ama nerede buldun hatırlamıyorsun.
Oğlum ben neydi? Heh, burasıydı herhalde, bilmiyorum. Buldum.
Var mı?
Bunu heh.
Ne buluyorsun? Yine belki o helal.
Al. Mert, pek sesin gelmeyebilir.
Helal.
Telefon biraz uzakta. Ona göre.
Lan oğlum, telefonu yakın. Telefonun yanına gitsene, benim sesimi de duyuyorsun.
Oğlum telefonun yanına gideyim diyorsun da ben nasıl şey yapacağım? Niye vuruyorsun? Gavşak, niye vuruyorsun?
Anne, bir tane daha bulmamız gerekiyor. Bak. Buldum.
Ya bu sefer ben bulamadım sonuncuyu.
Evet arkadaşlar, açıldı. Yapmış lan koş.
Umarım sesin geliyordur Mert.
Haydi, ok ve yayı bana bırak.
Ok ve yay.
Haydi bir dakika, ben bir ayarlarımı değiştireceğim bir dakika.
Hadi Mert ayarla.
Ben de klasik tam yaptım Aytuğ.
Tamam. Sen vur ben gideyim. Mert üstümüze kapanmıyor değil mi?
Yok.
Bir bok yok. He bunlar sonsuza kadar açık mı kalıyor?
Evet. Tamam hepsini açtım. Ben de arayayım bari biraz.
Ne arıyoruz biz Mert?
Bilmiyorum, ben de hatırlamıyorum. Çok önceden oynamıştım.
Bu niye? Aa doğru ya, bunlar üstteydi. Üstlerinde blok var diye.
Buldum Aytuğ, şalter buldum. Şalter buldum.
Tamam ben de bakayım no başka bir şey var mı diye.
Redstone var şurada. Arkadaşlara göster şurayı. Burada bir tane değişik bir. Göster Aytuğ. Burayı göster.
Nereye?
Evet arkadaşlar. Lan gitme yanıma. Gitme yanıma. Hadi Aytuğ açıyorum.
Aç hadi.
Gelin arkadaşlar.
Tamam.
Aa,
Mert ben şey yaptım. Neydi? Birazcık gözüktü ama çoğunlukla ben kapattım, durdurdum videoyu.
Hadi gözüktü mü hiç videoda?
Yani biraz gözüktü.
Tamam.
Ben neydi Mert şeyi yazarım ben. Neydi adı şeyi ne? Hani Mert yazı kısmı vardı ya. Oraya ben yazarım jumpscare'lar var diye. Redstone var Mert bende. Ne yapayım bunu?
Aytuğ ben depo anahtarı falan buldum. Depoya girdim. Ya Aytuğ benim sesim gelsin videoya ya. Biraz yakınlaş.
Oğlum ben yakınlaş diyorsun da nereye oturacağım ben? Ayakta mı çekeyim videoyu?
Oğlum şey, çömelemiyorsun sanki.
Ama masanın üstünde telefon. Ondan.
Arkadaşlar şu an beni duyuyorsanız Aytuğ üşeniyor her şeye.
Tamam Mert tamam. Hallettim ben onu. Bir tane koltuk çektim.
Üşeniyor her şeye.
Ona oturdum.
Ay öldüm ya.
Aytuğ üşeniyor her şey arkadaşlar. Benim sesimi getirmiyor oraya.
Mert şu an az önce sen neydi beni şey yaparken sen beni neydi övmemeye çalışırken ben şeyi yapıyordum Mert. Adı neydi?
Aytuğ şu canavarı uyanı ben üst kata çıkacağım.
Tamam ben de bir bakayım sandıklara. Nerede de?
Aytuğ hadi.
Lan nerede nerede?
Kıralım şunu. Geliyor.
Koş.
Kaçsana. Ben
Mert sen şu anda ölebilirsin, ben onu. Yanıma geliyor mu?
arkamızdaydı.
Ben yine etrafında döneyim yani. Hayır.
Sen şuraya doğru git hadi. Seni takip ediyor
Hayır. Hayır. Hayır.
Ben
Ya o aralık işte Mert sorun olan. O küçük aralık.
Aytuğ şalter buldum. Üst katta. Gel üst kata gel.
Geliyorum.
Takır takır şalterleri buluyorum. Arkadaşlar bilmeyen varsa da birinci odayı açıyorum.
Koş.
Odanın bak birinci odayı açıyorum. Odadan ikinci odanın anahtarı çıkıyor. İkinci odadan üçüncü odanın anahtarı çıkıyor. Öyle öyle takır takır.
Lan öldüm ya. Yeniden doğ.
Ben
Nerede?
Aytuğ açıyorum bir daha. Ben
Neredesin Mert sen?
üst kattayım ben.
Tamam ben de geliyorum.
Ay gel. Canavar geliyor.
Arkan... Hayır. Hayır niye yavaşladı? Yok. Heh.
Aytuğ.
Hı.
Aklıma iyi bir fikir geldi. Bu videodan sonra şey iyi izlenir aslında. Zengin fakir filmi çekek mi?
Yok ha.
Minecraft'ta.
Sen de abarttın yani benim kanalı. İyice Mert benim kanala Minecraft çocuk kanalına mı çevireceksin?
Oğlum öyle değil. Oğlum zaten ne adı? Eğlenceli oluyor bu. Neyse bir dinle. Aytuğ çok kişi izliyor.
Mert ben çocuk kanalı değilim onu söyleyeyim.
Allah'ım ya.
Scary Teacher çekerken öyle demiyordun Aytuğ. Çok
Mert şu anda ben Scary Teacher videoları mı çekiyorum? Hayır.
Önceden çekmiyor ama.
Ha işte o önceden, şu anda çekmiyorum.
Ben tek çek.
Hı. Ya.
Arkadaşlar beni duyuyorsanız siz beni çok iyisiniz.
Koş.
Ama artık
Mert arkamda, tam arkamda şu anda.
Aytuğ arkadaşlar, Aytuğ canavar oyalarken ben takır takır hani açıyorum bu arada şu an.
Doğru. Şu anda arkamda. Evet şu anda envanterimde işine yarar mı bilmiyorum ama sadece şey var. Bir tane kızıltaş. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Geleyim mi Mert? Yoksa oyalayayım mı daha?
Aytuğ şunu bir arkadaşlara göstersene.
Hı?
Çabuk yap.
Gelemem Mert, arkamda.
Arkadaşlar şu an oda 9 anahtarında oda 9 anahtarında
Hayır. Ya Mert yanına gel.
oda 9 anahtarında böyle kırmızı yazılar falan var. Çok korkunç. Gel Aytuğ yanıma.
Gelemiyorum işte, öldürüyor.
Bak şunu arkadaşlara göster. Arkadaşlar room 9'a kadar geldim.
Hayır. Hayır.
Ve
Mert göstermeyeyim ben bir şey. Kapıyı açınca Mert sen şey yap. Bana haber ver. Heh gel.
attım. Göster arkadaşlara.
Gösteremem Mert. Arkamda çünkü.
Ya mal mısın Aytuğ? Attım oraya ya. Gel şuraya.
Arkamda mı?
Hayır.
He.
Ha. Aytuğ arkadaşlara göster yazıyı. Room 9'a kadar geldim arkadaşlar. Room 9'da böyle bir yazı var. Göster şalteri. Aytuğ arkamda.
Nerede?
Çabuk göster.
Göz.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Kırmızı yazı var.
Room 9.
Gördüler mi?
Room 9 gözüküyor. Gösterdim yani şu anda elimde.
Atla arkadaşlar atla.
Mert atayım mı arkandan?
Atla. Ben seni ileri atıyorum şu an. Vuruyorum.
Attım.
Öyle öldüm. Alamadım.
Mert aynı yere git. Aynı yere git.
Ben merdivenin oradaydım. Ha, tamam o zaman.
Arkamda mı ki?
Ha.
Aytuğ gel hadi gireceğiz.
Tamam Mert, sen hallet. Sen bütün kapıları bir aç. Ben bunu bir oyalayayım.
Girdim ben.
Ne?
Kulağına çıkıyor gel. Aytuğ alt kata gidiyoruz gel.
Bir dakika. Son bir tur, son bir tur daha bir. Arkamda şu anda. Son bir tur attırayım şuna bir.
Yanıma inşallah. Yanıma inşallah içeri girmez bizim gireceğimiz yere.
Geliyorum. Girmiyor herhalde.
Oruç açtım. Gel. Gel.
Hı.
Kapat.
Hop.
Lan.
Lan.
Lan. Ya Aytuğ bana sattık ya. Lan. Aytuğ ben buraya çektim onu gel.
Girdim. Hayır, girdim de.
Aytuğ ben buraya çektim onu ya.
Hı, tamam. Mert sen gir. Ben bir şekilde oyalayacağım.
Gel Aytuğ gel.
Geleceğim. Geliyorum. Hayır, gel gel.
Çabuk gel. Gel. Kapat.
<laughs> Korkunç, korkunç, korkunç.
Ha. Tamam.
Heh. Hı.
Ha.
Tamam.
Aç. Ben arkasından şu kapıyı geldi.
Şimdi. Şimdi gel lan. Şimdi kim kimden korkuyormuş? Bir öncekinde Mert ben öldürmüştüm. Şimdi bakalım kim öldürecek.
Evet. Yok bir önceki de beni öldürmüştü.
Onun en son ben vurmuştum. Öyle demiştin hatta sen.
Hayır. Hayır. Sen iki kere vurmuştun. Son vuruşu da ben yapmıştım.
Ya vuramadım bile.
Aytuğ gece görüşü vereyim mi ikimize?
Olur. Güç de ver Mert. Lütfen güç de ver. Hop şöyle tabletimizi de silelim tabii ki de. 4000 lira verdik. Temizlik önemli. Mert arkamızda, arkamızda. Geliyor mu gidiyor mu? Gidiyor, tamam. Gitti. Hadi Mert.
Verdim.
Hı. Bari Mert vermişken güç de vereydin.
Ama öldüğümde gidiyor gece görüşü.
Şey var. Vuramıyorum ya.
Mert, tam olarak bu anı.
Aytuğ, bir tane vurdum. Bir tane vurdum.
Yes!
Öldürdüm.
Lan ben seni mi öldürdüm? Yoksa sen beni mi öldürdün?
Bir şeyler oldu da ben öldürdüm canavarı, gel.
O en son ben vurmadım mı?
Bilmiyorum Aytuğ, birileri vurdu da galiba seni öldürmüş de olabilir. Bilmiyorum, neyse. Gel.
Hadi Mert, takip et. Buraya da hani. Buradan da herhalde. Koş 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 koş. Gel. Bas. Bitti mi? Daha var mıydı?
Bilmiyorum, bir dakika gel. Açıl kapı.
Lan oğlum, öleceğim öleceğim.
Bitti.
Finish it. Mert, bir dakika Mert, bir şeyi bir bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Allah'a emanet olun, abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bay bay. Diyecek başka bir şey kalmadı. Bay bay.